Ayırmayan Habibin yüzü hürmetine biz tabi bu şeyle kesildi, ses de zorluğu veriyor. Vakitte nasıl nasıl değil. Daha burada gidinceye kadar belki de Elazığ'da birkaç daha evlerimize de akşama kadar gideriz, ziyaret ederiz. Yarın da, yarın da Cuma günü gene Elazığ'da geçip ziyaretlerimde arkadaşları ziyaret edecek. Cumartesi günde buradayız. Pazar günü öğleye doğru gidip yolda bir arkadaşımız var. Orada bir çay içip gidecek. Elazığ'ı geçersen orada sol tarafta evin. Pazar günü akşamla bu zamanlar inşallah Malatya'da pazar örtüsü, örtesi evdeki hesap çarşı uymaz derler. Pazartesi Malatya'da inşallah evet, Salı günü Adana'ya geçeceğim. Çarşamba günü Adana'da işimiz var. Biraz mısırımız var biçeceğiz. İnşallah. Ama Allah ne göstermiş? Başka her şey Allah'ın dedi bu. Peki artık kusura bakmayın. Orada gene sohbetlerimizi yaparız. Kâfe ehl iman ruhlar için, geçmişlerimizin ruhlar için, şeyhlerimizin mübarek ruhlar için, enbiya evliyaların mübarek ruhlar için El Fatiha mesela.
Arkadaşlar dağılmayın.
Evet.